Feyhancığım merhaba.
Merhaba Açelya'cığım.
Benim The Work Yolculuğum serisine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın öncelikle onu bir sorayım, sonra hemen sorularıma geçeceğim.
Çok teşekkürler. Gayet iyiyim.
Peki ilk sorumla başlıyorum o zaman. Kısaca kendinden bahsedebilir misin Feyhan ve The Work'le nasıl tanıştığından da bahsedersen.
Tabii ki. Merhaba, ben Feyhan Bahçeci. Adana doğumluyum. Emekli bankacıyım. Aynı zamanda nefes ve yaşamkoçuyum. The Work ile bir nefes seminerinde yüzeysel olarak tanıştım. The Work'ün özgürleşme yolu olduğunun farkına vardım. Ama bunun tek başıma, bu yolda tek başıma ilerleyemeyeceğimin farkına da vardım. Bir arkadaşımın vasıtasıyla FMK Bilgelik Atölyesi'nin değerli kurucuları Feza ve Metin Karakaş'la tanıştıktan sonra bu yolculuğum ilerlemeye başladı, The Work ile yolculuğum. 2018 yılından bugüne kadar FMK'nın açmış olduğu hepsi birbirinden güzel eğitimlere katıldım ve hala bu yolculukta devam etmekteyim.
Harika. Peki senin için The Work ne demek?
The Work benim için kısaca anlatacak olursam altın bir anahtar demek. Neden bir altın anahtar? Özgürlüğümüzün altın anahtarı diyeceğim. Yıllardır kendi kendimizi körü körüne zihin hapishanesinde hapsetmiş ve The Work bunun altın anahtarı olarak bizi bu hapishaneden çıkarıp özgürlüğün yolunda sevgi ile ilerlememize yol açıyor. Ben böyle tanımlayabiliyorum kendi deneyimlerime göre.
Çok güzel. Peki The Work'le tanıştın. Sonrasında The Work'tan sonra hayatında neleri dönüştürdün Feyhan?
Açelya'cığım, bu o kadar uzun bir cevap olur ki ama kısaca kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Yıllarca ben kendi kendimi zihin hapishanemde kendi düşüncelerimle hapsetmiş durumdaydım. O durumdayken hem kendime hem karşı tarafa o kadar öfkeli, saldırgan ve mutsuz davranıyordum ki ne kimsenin sevgisini hissedebiliyordum, ne kendime sevgi gösterebiliyordum, ne de çevreme sevgimi gösterebiliyordum.
Düşün ki bu durum ne kadar kötü bir durum olduğunu düşün.
Evet.
Ve ben bunları deneyimledim The Work çalışmasından sonra. The Work çalışmalarından sonra kendimin ne kadar değerli olduğunu ve tüm her şeyin kendi iç kaynaklarımda, kendimde olduğunu deneyimledim. The Work çalışmaları sonrası yıllarca bir sevgi uğruna aman ayıp olur, işte şöyle davranmayayım, böyle davranmayayım, hayır dememekle kendi kendimizi o kadar ezmiş durumda olduğumu deneyimledim ki bütün bunların açılımı The Work sonrası bende oluştu.
Evet.
The Work sonrası açılımlarımda kendi değerimi, yani kendi iç kaynaklarımı öğrendikten sonra tam ve bütün olduğumu o kadar güzel bir şekilde deneyimledim ki kendimi sevmeye başladım. En başta en güzel örneği bunu verebilirim. Kısaca bir örnekten de kendi deneyimimden bahsedebilirim açıkçası.
Hı hı.
Annemle olan ilişkilerim çok kötüydü. Hep kendi düşüncelerimde annem, işte kendi düşüncemde çok farklı bir anne olması gerekiyordu. Kendi isteklerime göre. Annem işte sevgisini göstermeli, annem şöyle yapmalı, annem böyle yapmalı. Zihnimde bin bir tane melimalılar vardı. Ve ben annem bana göre ideal bir anne değildi.
Evet.
Ve tabii ki ne oluyor? Annemden ve kendimden uzaklaşmaya başladım bu düşüncelerle. The Work çalışması sonrası gördüm ki bunlar sadece bir düşünce ve ben bu düşünceye kapılıp yıllardır ne anneme sevgiyle yaklaşmışım, ne de etrafıma sevgiyle yaklaşmışım.
Ne de kendini.
Çalışma annemin aynı anne oldu.
Evet.
Ama şu anda öyle düşünmüyorum tabii ki The Work sonrası. Anneme sevgiyle bakmaya başladım. Anneme sarılmaya başladım. Oysa annem hiç değişmedi ki. Değişen sadece benim kendi düşüncelerim oldu.
Evet, kesinlikle.
Ondan sonra hiç kimseyi değiştiremeyeceğimi deneyimledim. Sen değişirsen dünya değişir. Ve hayatın çok kolaylaşır. Onu deneyimledim.
Çok
Kısaca böyle kendimden örnekler verebilirim.
harika. Peki The Work'ta en etkilendiğin yön veya yönler nelerdir?
Evet, The Work'ün en can alıcı noktası bu bence. Gerçeklere karşı direnmeyi durdurup onları olduğu gibi kabul ettiğimizde hayat daha kolay, sevecen ve korkusuz bir hal aldığını deneyimledim.
Byron Katie de bunu çok güzel bir şekilde açıklamış. Acı çektiğimiz tek an, olan ile tartıştığımız bir düşünceye inandığımız andır cümleleriyle de bunu çok güzel tanımlıyor.
Evet, gerçekten çok güzel tanımlamış cümle, çok güzel.
Evet. Evet.
Evet. Peki The Work ile yeni tanışan insanlara kendi deneyiminden söyleyeceğin başka bir şey var mı?
The Work 4 soru ve tersine çevirmelerden oluşan basit bir teknik ve aynı zamanda yazılı meditasyondur.
Evet.
Bir düşünceyi sorgularken ben kendi deneyimime göre sadece bir defa sorgulayıp "Aa, bu olmadı" deyip bırakmamalarını öneriyorum. Çünkü ben kendi düşüncemi Feza Hanım'ın dediği gibi ameliyat masasına yatırıp ameliyat ederken sürekli öyle der. Çok da hoşuma gidiyor bu söyleyişi.
Evet.
Bir düşünceyi sorgularken sabırlı olmak, gerekirse onu defalarca sorgulayıp ta ki gerçekten bu düşüncemizin altında neler yatıyor, bizi bekleyen gerçekler, kendi gerçeklerimiz neler ve alacağımız hediyeler neler, onu merakla ve sabırla defalarca sorgulayıp bir defayla değil de defalarca sorgulamalarını öneriyorum. Mesela kendi deneyimimde annem örneğine dönecek olursam gerçekten defalarca sorgulayıp öyle özgürleştim.
Evet.
Bunu söyleyebilirim.
Peki son olarak eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Tabii ki son olarak bu gerçekten şunu söyleyebilirim, ekleyebilirim daha doğrusu. Zihin hapishanesinden kurtulmak isteyenler ve altın anahtarı almak isteyenler, her kim isterse altın anahtarı almak için FMK Bilgelik Atölyesi'nin açmış olduğu Olanı Sevmek kursundan ilk adımlarını atmaya başlayarak sevgi yolunda ilerleyebilirler. Ve böylece ilk adımlarını atmış olurlar. Bunu söyleyebilirim.
Peki Feyhancığım, çok teşekkürler vaktini bizimle paylaştığın için, bilgilerine, deneyimine.
Ben çok teşekkür ederim. Buradan da FMK Bilgelik Atölyesi'ne ve kurucularına ve tüm ekibine sevgilerimi ve hürmetlerimi gönderiyorum. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
İyi ki varlar.